Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün High School Simulator oynayacağız. İlk katliamı burada yaptım. Oh my god.
よいしょ。
Polis bey, siz ne gördünüz? Sizi de vururum. Sizi de vururum. Ay korktum bir an, pardon arkadaşlar, bir panikledim. Şimdi kalanları öldüreceğim.
よいしょ。
Şimdi bu öl- ölenlerin klonlarını öldüreceğim. Bunlara kalan diyoruz. Biz aslında bunlara kol- klon, kalan deniliyor ama biz klon diyorduk hep. Bu kız da gördü. Ha, onu da ağzına vurdum. Mu. Mu mu mu. Kaçınca bir endişeleniyorum arkadaşlar böyle nedense. Hurra! Bu da öldüremedim. Bu da... Ah ah, vuramıyorum şu an çocuklara. Lan! Bombalama, bombalama, bombeleme. Hiçbiriniz arayamayın. Hoca alev çıkaramıyordu arkadaşlar.
Suya düşürüldüm.
Bu reklamı çok seviyorum. İzlemek zorundayım.
Bende naz askerleri var. Ben de süvarileri
Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi canlandım.
よいしょ。
Artık bir katil olmak istemiyordum. Ama beni Tara zorluyordu. Bam çiki bam çiki. Bam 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 çiki bam çiki bam çiki bam çiki bam çiki. Şu anda vuramıyordum hocaları. Bana vurmaya çalışan bir polis görüyordum ama umursamıyordum. Sadece vuruyordum. Artık vuramıyordum. Hadi bye. Arkadaşlar oyunum çok kasıyor şu an. Çünkü orada bayağı bir ölü vardı. Şuna bakar mısın? Ne kastın oğlum ya. Ha, düzeldi biraz şimdi. Tamam, düzeldim. Ay, bir sürü kişi öldürmüşüm. Ha, polis bey, benim bununla alakam yok. Em, <laughs> polis beyin omurgası kırıldı.
Şunu söylüyorum.
<laughs> Polis bey, omurganız mı kırıldı yoksa?
Başımı ağrıtıyorum
Kapıyı ben niye açamıyorum? Ha, açtım.
Peşinden bir kıssa geçiyorum. İşte
Lan gördü gördü gördü. Polis beyi öldürmeliyim.
kıssa da diyor ki köyde olmak kolay.
Özür diliyorum.
よいしょ。
Yani erkeksen
Beni bilen bilir, ben polis beyi öldüren bir manyak kızımdır. <laughs> Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar yine doğdum.
Bütün gün ormanın içinde
よいしょ。
Bittiniz oğlum.
zikirle, şükürle
や。
Ya deyip insan öldürmek gariplik, cidden garip.
や。
Selam.
Bu sebeple de manen e, bir hayli ilerledim.
Polis bey.
Kerametlere mazhar oldum. E, kişi günah işlemezse, harama düşmezse sevgili kardeşim, ibadetlerinde
Orada polis gördüm. Ee, içimde hissediyorum bunları.
yaparsa, birazcık da fazlasını yaparsa kolay oluyor tabii.
Selam. Selam.
Düşünüyordum ki bir sürü günah
Ben kaçıyorum şimdi. Sen benim peşimden geleceksin değil mi?
manen sükut ediyor.
Okey, bunu istiyorum. Oyunu durdur.
Bana acıyarak Ziyaretinde bulunmayı düşündü.
Bekle lan.
Koyunlardan birini seçti,
Ha, vuramayacak şimdi bunu, burada bir öldüreceğim. Ya!
şeyhin yolunu tuttu.
<laughs> Kimse beni görmedi.
Evet, yanlış duymadınız.
Polis taşımaktan bıktım.
Torbaya doldu.
Bıktım ama taşımazsam sen burada kalıyorsun.
Ne olur? Akar. Niye? Çünkü artık bu kişi
Ben hızlı koşmada git. Bu ne?
bu onun kerametiydi. Bu onun kerametiydi.
Aa!
Efendim sonra sonra
Arkadaşlar şöyle bir seçenek gelmiş. Under display. Yani oyundan çık gibi bir şey oluyor böyle.
kuyuya asıp
Hani gösterime geçiyor. Yandere Simulator'da vardı, hatırlarsınız siz.
bu sırada bir hanım geldi.
Ama biz böyle.
Çıkartıp topuğunu gösterdi.
Listen to View neymiş?
Kardeşi baktı, tamir edebileceğini kabul etti.
Saça bakar mısın ne kadar aşağı iniyor?
Hanım çıplak ayakta beklemeye başladı.
Arkadaşlar böyle bu hair piercing açılık olunca, açık olunca saçınız oynuyor böyle.
Kadın astığı ayakkabısını çobanın zihnindeki yöneldi.
Kapalı olunca, şöyle yanlış şeye bastım.
İşte o sırada bir şeyler görünmeye başladı.
Saçınız oynamıyor, dimdik kalıyor. Ama bence oynaması hoş bir şey.
Başını kaldırıp yukarıya baktığında kuyunun olduğunu anladılar.
Ama bazen şöyle bir şey oluyor ki saçınız önünüze geliyor.
O anlık torbadaki su Niye?
Hocanın elinden tutmak hoşuma gidiyor.
Çünkü hanıma baktı.
İlk defa hoca öldürdüm. Orada bir polis var. Beni görebilir.
Kafasında farklı bir şey belki canlandırdı.
Ha, ilk, ilk hocamı öldürdüm. Lütfen bana vurmayın polis bey diyeceğim.
Damlamaya başladı.
O da diyecek ki tamam kızım.
Eskici kardeş şöyle bir baktı ve çoban dedi.
<laughs> Aynı bunu diyeceğinden eminim.
İnsanlardan kaçarak dağ başında kaybolmak kolayken bütün mesele işte bu insanların içinde veriyorlar zanneder.
İlk hocamı öldürdüm desem bence kabullenir. Elini ver hocam. Siz benim matematik hocamdınız.
Anladın mı şimdi farkı?
Bana
Çoban başını sallayarak cevap verdi. Sen haklısın şehirli kardeşim.
matematikten elli bir vermişti.
Evet, senin mantığın üzerinde ne?
Sinirim bozdu.
Manyak bir manzara var.
Lan.
Bunun içinde düşüş var sende.
Hocam şu el el bozuyor her şeyi hocam, olmaz.
Eskici cevap verdi. Düşüş olduğunu. Baksana bir anda düştüm senin yanına.
Hocam adam gibi durun ya.
Söz bile düşmemem mümkün mü?
Hocam polis beyler gitti, daha sizi gömemiyorum.
Eskici cevap verdi. İşte ben de onu söylüyorum sana. Asıl mesele manzaranın içinde neşedir.
Ortalıkta ölü bırakmak istemiyorum hocam, anlayın beni.
Rabbime şükürler olsun. Ben seni neşeli muhafaza ettim.
Eliniz kaldı neyse. Sizi oradan kurtarabilirdim ama istemiyorum.
Bundan sonra da muhafaza ederim inşallah.
Oha, iki bin tane polis. Tövbe estağfurullah.
Çoban buna itiraz etti.
Bu da benim ölüm. Aa.
Seni bir anda makamından düşüren manzara seni her gün neden düşürdü?
Hep polisi görecek.
Sen çoktan düşmüştün de haberin yok dedi kardeşim.
Polisi görme, hayır. Kim olduğumu da gördü.
Eskici buna bir cevap vermek Çoban şehadet parmağını namazı bir suyla ıslattıktan sonra doğruca
Olamaz. İki kişi. İki kişi gördü kim olduğumu. Artık gerçek yüzümü biliyor.
Geldi geldi geldi. Yaktım. Polis bey, polis bey, polis, polis bey, polis bey, polis bey, polis bey, polis bey. Ulan size diyorum. Şu yaptı, şu, şu. Vallahi bu yaptı.
Kucakladığı kardeşine
おはよう。
Ayo. I don't know. <laughs> Ayo.
dağ başına kaçmak değil,
Ayo, I know. Hey hey hey. Konuşmak istiyorum.
arasında
Hey canım, iki dakika dinle. Ha. Polis bey bu yaptı.
ついてきて。
Kesinlikle bu yaptı.
ついてきて。
Polis bey. Size suçluyu getirtiyorum burada. Burada. Bu ikisi. Bu iki öpüşen. Kutu kutu pens oynayan. <laughs> Gelin. Gelmezseniz iyice ağzınıza ederim. Susun, ben bir katilim.
よいしょ。
Yani en fazla ne bekleyebilirsin bir katilden? Bunu. Yani. Polis elimde bir şey yokken nasıl vurdum?
güzeli bir eser daha dinleyelim inşallah kıymetli
Polis bey hiçbir şey görmedi. Kesinlikle görmedi.
gelecek.
Ve ben bunu gömeceğim. Öbürleri bunu görmeden hemen şu ölüyü de alayım. Hemen polis beyi de öldürmem lazım, yoksa
よいしょ。
ailem bana o hediyeyi almaz. Hiçbir şeye kanmaz. Polis beyi öldürdüm diye bana inanmaz. Ama bir gün gelir. Her gün. <laughs> O ne ya? Bir gün. Oha, nasıl yaptım bunu? Ee, yapma etme. Yapma etme, çoluğuma çocuğuma. Merak etmeyin, ben de size geleceğim. Hem de elimde bu varken.
よいしょ。
Bir daha öldürürüm. Yak. Yak. Adamın içinden yakıyor bir yandan. Bu ibretlik görüntüyü kim sever? Ha ha ha. Manyak Ayano izliyoruz. Şunu verin. Daha yeni olmayan şeyi tuttu.
よいしょ。
Gö- Siz de gördüğünüz aynı olmayan ölüyü tuttuk. Vice. Canım, gelir misin şuraya?
よいしょ。
Şurada bir polis var. Ya müzik çok hoş. Değil. Polis bey. Gitti. Müzik de gitti. Bu kız kendi kendini öldürmüş. Ben böyle bir kızı öldürdüğümü hatırlamıyorum çünkü. Selam. Taro. Taro bak sana kızını getirdim.
よいしょ。
Taro bittin.
や。や。
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geri döndüm.
や。
Bu ölmüyor. Bu, bu niye ölmüyor? Bu. Şu atarlı zaten iyice atarlanmış. Neye atarlandıysa. Allah'ım. Oha iki bin tane polisi şimdi göreceğiz. Polis bey. Bakın ölü tutuyorum elimde. Elimde ölü var. Hem de bir ölü. Bir ölü. Her neyse arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mutlu kalın.